Seni özlüyorum güzel yüreklim. Sensizliğin çığlıkları bölerken yalnızlığımı, sevdanı, hasretini demledim yakan gecenin ayazlarında. Yokluğunun sen saatlerinde, sensizliğin aşinası olsam da, geceyi besleyen bir sis gibi çöktü yüreğime yalnızlığım. Ama hiçbir zaman sen uzaklardasın diye seni hayal etmekten de vazgeçmedim. Adını gecelerime, hasretini bugünüme ve sevdanı yarınlarıma, yüreğimi yüreğine mühürledim. Yokluğunda üşüdüğüm, varlığında huzur bulduğum sevgilim.